İzleyicilerim, bugünkü konumuz Türkiye Milli Takımı ve Montella'nın nasıl diyeyim böyle saçma sapan hareketleri, saçma sapan kendi kafasına koyduğu hani kadro kurmaları, kendi kafasına koyduğu özellikleri falan filan. Arkadaşlar, Montella hani belki çok iyi bir hoca olabilir ama hiçbir zaman A seviyede ve milli takım seviyesinde bir hoca olamayacak bence. Biz bunu zaten son Avrupa Şampiyonası'nda da gördük. Yani oyuncu değişikliklerini çok geç yapabilen bir hoca. Oyuna etkisi yok. Yani Karabağ gibi böyle tarihimizde kaybetmediğimiz bir takımdan biz 3 gol yedik. 3 tane gol yedik. Ben bunu geçtim. Yani şimdi nasıl diyeyim? O kötü sahada, çamurlu, balçık gibi sahada yani sen tutup da forvette Kerem Aktürkoğlu'nu veya Arda Güler'i koyamazsın. Koyamazsın. Yani orada senin forvetinde oynayacak güçlü, topu aldığında sırtını dayayıp rakibine sırtını dayayıp dönebilen Semih Kılıçsoy var. Veya sürati, dayanıklılığı, gücü, kuvvetiyle oynayabilen bir Barış Alper Yılmaz var. Sen bunları koyacaksın ki bu maçta hani daha iyi oynasınlar. Yani sen bu sahada Arda Güler'i koysan veya İrfan Can veya Kerem Aktürkoğlu, yani bunlar hiçbir şey yapamazlar bu sahada. Yapamazlar. Yani topu kontrol ettiklerinde rakibi çok rahat bir şekilde geçemezler. Çünkü bu sahada çok güçlü olanlar, yani güçlü olanların oynayabileceği bir saha burası. Ve yani onun için zaten hani Arda Güler her top aldığında 5 kişi etrafında ve çok çabuk yere düşüyor. Arda Güler normalde normal bir sahada olsa Arda Güler bu kadar fazla yere düşen bir insan değil. Değil yani. Onun dışında bence Montella'da bir de şu var. Yani bazı milli takım, pardon, bazı milli takım değil, bazı kulüplere yaranmaya çalışıyor. Bazı kulüp taraftarlarına yaranmaya çalışıyor. Bunu yapmaz. Yapma yani bunu. Bu ne? Karabağ maçından önce 0-0 berabere kaldığımız Galler maçı. O maçta bence birazcık hani böyle takım milli takım şey havasındaydı. Yani Arda Güler gol atsın, Arda Güler gol atsın, takım çok iyi oynamış olur. Arda Güler'e atalım. Her aldığımız topu Arda Güler'e atalım. Hakan Çalhanoğlu'nun yokluğunda takımın lideri Arda Güler, takımın lideri Arda Güler. Tamam, takımın lideri Arda Güler olacak da yani sen her aldığın topu Arda Güler'e atarsan aman canım Arda Güler mutlu olsun, Arda Güler'i mutlu edelim, Arda Güler'in ailesi mutlu olsun, Fenerbahçe taraftarı mutlu olsun. Böyle bir şey yok.
Abi böyle bir şey yok. Yani sen milli takımsın. Sen milli takımsın. Her oyuncuna eşit değer vermek zorundasın ki yani böyle her oyuncuna eşit değer verirsen başarılı olursun. Yani neden İngiltere, İspanya, Almanya, Fransa, neden bunlar hep başarılı? Çünkü oyuncu ayrımı yapmıyorlar. Yani şimdi Almanya'da Musiala neyse Joshua Kimmich de o. İngiltere'ye bakalım. Bellingham neyse yani Walker'da o, Arnold'da o, Harry Kane'de o. Yani Fransa'ya bak, Mbappe neyse al adamlar Mbappe'yi çağırmadı yani. Niye çağırmadı? Sen oynayamadın kardeşim bu sezon, bu dönem Real Madrid'de formsuzsun, milli takımı hak etmiyorsun. Ha, bunu yapabilen birileri var. Ha, ama biz bunu yapamayız. Bizim ülkemiz bunu yapamaz. Bir de Karabağ maçında. Yani sen Trabzonspor'a yaranmak için mi Okay Yokuşlu'yu oynatıyorsun ilk 11'de? Orada aslan gibi daha iyi olan bir İsmail Yüksek varken veya Eren Elmalı'yı neden oynatıyorsun? Onu da geçtim. Neden stoperde Emirhan Topçu'yla oynuyorsun? Yani Beşiktaş'a yaranmak mı istiyorsun? Yani yok buradan ben Semih Kılıçsoy'u oynatmıyorum ama bak stoperde Beşiktaşlı birisini oynatıyorum. Neden? Çünkü Emirhan'ın fiziği daha iyi. Semih Kılıçsoy'un fiziği iyi değil. Semih Kılıçsoy hazır değil. Abi hazır değilse alma. Hazır değilse milli takıma alma. Bu kadar basit. Hazır değilse bir oyuncu milli takıma almazsın. Yani nasıl daha önce yaptığın gibi yolla altyapıya, yolla Ümit Milli'ye, orada oynasın. Sen fizik olarak, maç temposu olarak, maç oyun temposu olarak kendisine hazır hissettiğin zaman abi çeker alırsın. Ama böyle yaparsan oyuncunun özgüveni daha da çok gider. Yani gider yani. Onun dışında abi milli takımının yani hani bir de şu huyundan vazgeçmesi lazım. Abi sen forvetsiz oynuyorsun. Her topu sağ bek aldın orta. Sol bek aldın orta. Arda. Kavisli orta. Kerem. Sağ çek orta. Yunus sola çek orta. Abi içeride forvetin yok. Arda'nın açtığı topa Kerem Aktürkoğlu zıplamaya çalışıyor. Kerem Aktürkoğlu'nun açtığı topa Arda zıplıyor. Abi böyle bir oyun planı yok. Yani tamam forvetsiz oynayabilirsin. Forvetsiz oyun planları var ama abi 90 dakika boyunca forvetsiz oynayamazsın. Abi Galler maçı, Karabağ maçı. Bunların ikisinde de oyun sıkıştı. Oyunun sıkıştığı an oyunu açabilecek bir forvet olması lazım. Şu anda bunu açabilecek forvetler Türkiye'de var. Bir, Cenk Tosun. Yani Cenk Tosun gerçekten çok kaliteli bir forvet. Şu anda hala milli takıma çağrılabilecek bir futbolcu. Ha, ama o da Fenerbahçe'yi seçtiği için, şu anda Fenerbahçe'de oynamadığı için büyük ihtimalle onun için çağırmadılar.
Ona bir şey demiyoruz. Abi çağırdığın oyuncuları oynat. Semih Kılıçsoy'u oynat. Semih Kılıçsoy yani rakibe kalçasını dayadıktan sonra çok rahat bir şekilde bir anda sağa sola dönüp bir anda kendini boşa çıkartabiliyor. Hadi onu geçtim abi. En kötü Enes Ünal'ı oynat. En kötü Bertuğ'u oynat. Yani ileride bir forvet olsun. Bitiriciliği olan bir forvet olsun. Yani gol kokusu, gol noktasına gidebilen bir forvet olsun. Abi bunu yapalım. Ve bir de şu Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu. Yani forvet oynatma. Oynatma. Adamların forvet özelliği yok. Milli takımda bitiricilik problemi de var. Arda Güler'in Karabağ maçında Yunus'a attığı müthiş pas. Abi mesela orada bir forvet olsa, mesela Cenk Tosun olsa, Semih Kılıçsoy olsa, Enes Ünal olsa, Bertuğ Yıldırım olsa orada hepsini de bitirebilirdi. Bir de milli takımda şu var, birazcık bencilleşmişler. Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün böyle her zaman değil ama bazı pozisyonlarda çok bencil oynuyorlar. Yani aman golü ben atayım, aman yıldız ben olayım tarzında. Evet arkadaşlar, değerli izleyicilerim, kanalın ilk videosu böyleydi. Bundan sonra her hafta tüm maçların analizleri gelecek. Onun dışında milli maçların olduğu zamanda da analizler gelecek. Onun dışında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon maçların olduğu zamanlar YouTube'dan canlı yayın açabilirim. Zamanım olursa tabii ki buna bir şey diyemiyorum. Bu kanalın ilk videosuydu. Videoyu beğendiyseniz, beni beğendiyseniz, yani yorumlarımı beğendiyseniz, ben objektif bir yorum yapmaya çalışıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim, hani herkes soracak. Yani soracaksınız hani objektif yorum yapıyorsun da hangi takımlısın? Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeli olmama rağmen gayet objektif bir yorumlar yapmaya çalışacağım. Taraf tutmayacağım. Elimden geldiğince taraf tutmamaya çalışacağım. Yani dediğim gibi maçların olduğu zamanlar canlı yayın açmaya çalışırım. Açamazsam kusura bakmayın. Şimdilik bu kadar. Kanalı takip edip videoların devamı için yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz analiz videosu, istediğiniz yorum videosunu yaparım. Elimden geldiğince ve bilgimin el verdiğince tabii ki. Kanala abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.